Gıda maddesi için uygun olmayan bir ambalaj seçimi, ürünün fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik olarak gıda güvenliğini olumsuz etkilemekte ve daha önemlisi tüketici sağlığını da tehdit etmektedir. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından iki bin on üç yılında Türk Gıda Kodeksi, gıda ile temas eden plastik madde ve malzemeler tebliği yayınlanmıştır. Bu tebliğ, gıda ile temas eden veya gıda ile temas etme ihtimali bulunan plastik madde ve malzemelerin üretilmesi, işlenmesi ve dağıtılması aşamalarında uyulması gereken esasları açıklamaktadır. Bu tebliğ esasları gereğince gıda ambalajı üreten işletmelerin migrasyon analizleri yaptırmaları bir zorunluluktur. Ayrıca ilgili yasal düzenlemeler gereğince gerekli üretim ve kalite kontrol kriterlerini tespit etmek ve analizleri yaptırmak zorundadırlar. Ambalaj analizleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.